Hepinize merhaba arkadaşlar. Başka bir Warzone videosuyla karşınızdayım. Eğer kanalımı ilk defa görüyorsanız ve ziyaret etmişseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Loadoutlarımı merak edenler için hemen buraya bırakıyorum. Ayrıca açıklamalar kısmında Discord kanalımız mevcut. Eğer bizimle oynamak isterseniz oraya gelebilirsiniz. İyi seyirler.
Demeye çalıştığım şey oydu işte.
Ben çok aşağıda kaldım ya.
Var mıydı gelen?
Yok, görmedim ben. Var sanki biri. Senin ayak sesin mi lan o? Yo. Biri olabilir.
Biri var. Başlattılar zombileri.
Başlattılarsa paketleyelim ipneleri.
Çıkışa gidiyorum. Arkalarına gidiyorum.
Biri down.
Wipe'ladım.
Evet evet.
Hemen temizle zombileri. Hemen zombi. Enemy dropping.
Oğlum bana ne?
Buradan çıkmamız lazım. Burada sıkışmışız bu arada. Buradan çık abi. Yanlış yerden çıkıyorsun. Gel benimle. Dışarıdan gelecek birisine de dikkat et hemen. Her zaman. Arkandan gelecek. Daha bir kişi daha var burada çünkü.
Bir dakika. Lag mı var ya?
Evet. Tepeden çıkıyor.
Aa, yukarıdan çıktı.
Gördüm gördüm. Evet evet evet.
Armorunu kırdım onun. Biri down yukarıda. Ben de down olacağım ama.
Zombilere dikkat et. Zombilere dikkat et sadece.
Kaçıyorum.
İçi, aynen içeride, içeride dolan sürekli. otuz dokuz tane kaldı. Son zombi düştü. Gel gel gel. Anahtar düşüyor bak, aldık anahtarı.
Tamam.
Ee, niye açılmadı amına koyayım?
Aa adam burada.
Gel. Bak burada tutuyor.
Nerede?
Açtım burayı. Self var burada. Al şunu hemen. Gitmemiz lazım.
Gelecekler şimdi. Reload'dayım, reload'dayım.
Al şunu hazır. Alan geldi. Gitmemiz lazım abi. Hazır mısın?
Adamlar var. Armor'dayım.
Gel buradan, gel buradan, gel gel.
Geldim geldim geldim. Açınca bir daha mı çıkıyorlarmış? LOL. Araç, kamyon, araba.
Hı, kamyona geçiyorum.
Gemi ne, ne kadar kasıyordu gemi ya?
O bölge kasıyor ya. Spawn oluyor ya sürekli. Onları bekleyip öldürebiliriz bu arada. İstiyorsan.
Ya gerek yok. Çok darladılar bir de aslında.
Gerek yok mu?
Tamam lan devam.
Alan gelmek üzere abi. Hazır bekleyeceğiz burada. Bak çıkıştalar direkt, hatta ben ezbeye oynayacağım onları. Haberin olsun.
Ben şurada atlayacağım. Abi bu silah gerçekten bir işe yaramıyor ya. Arabaya mı biniyor direkt?
Üç tane attı.
Tepeye düştü lan o.
Solda adam kaldırdılar. Solda adamı kaldırdılar. Solda adam kaldırdılar. Adam bizi kesiyor aradan.
Tamam tamam. Yedi mi?
Hayır. Abi ping'e bak ya. Sıçacağım.
Cam kırdılar. Nereden gidiyorlar lan? Burada. Tutanlı. Shotgun'la oynadı hiç.
Gidelim şu shop'tan ne olursun. Bizi alalım. Aman.
Senin masken ne güzelmiş lan. Çık hadi çık çabuk çık.
Al.
Lootlamadım seni.
Loot'una baksana yukarıdan.
Ona gidiyorum.
Helikopter geliyor.
Abi ilk ben vurmaya başladım. Nasıl vur? Nasıl bu iş?
Your team is K I A. It's up to you now.
Aha çektim vallahi beni.
Got gas moving in.
Loot'umu da aldım sayede. Eline sağlık.
Adam var itfaiyede. Ben birazcık sataşacağım o piçe.
Let's head for the safe zone.
Zırhına baktın mı? Yok mu zırhın?
Adamın mı? Hiç bakamadım ya.
Senin zırhın yok mu senin?
Benim yok yok. Ne bağırıyor? <laughs>
Üstünde. Tam çatıda. Yukarıya oynayıp yukarıdan oynuyorum. Seksen.
Evet evet evet. Bayağı armorunu kırdım. Mahvettim onu da. Çok iyi.
Eline sağlık.
They're on me.
Araç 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 araç. Disabled.
Ah be. Harbi mi? Gidiyorum ona doğru. Mark var mı?
Movement!
Duvarın arkasına mı gitti?
I'll take the stick.
Evet. İleri doğru oynadı. Şuraya doğru oynadı.
Aa, arkadan gelen biri var. Dikoymuş. Devam. Ölme ölme ölme, geliyorum. Al seçili, sen al. Var mı?
Var var var. Var var var.
Aldım ben o zaman.
Daha bitmedi. Bitirdik mi?
Contact!
Yuk şurası. Aa, binanın orası.
Gördüm gördüm.
Teksin teksin teksin. Düşme düşme.
Biri düştü, biri düştü.
Motherfuckers!
Serfin ağacı öldü.
Ben self'teyim.
I'll take the stick.
Jailbreak. All prisoners are being released from the Gulag.
Çok iyi.
Tamam aldım abi.
Çok iyi. Aa, kaçıyor lan. Bir tanesi kaldı.
Biri down. Diğeri ezmeye çalışacak.
Diğeri aşağı düştü.
Atladım.
Lights out!
Lol.
Aşağıdan sıkan var hala.
Ne tarafta?
Şu taraftan geldi mermi.
Moving.
Allah Allah.
Disregard that.
Aha. Şurada.
Moving. Never mind.
I'll take the stick.
Öylesine uçuyorum. Öylesine uçuyorum.
Adam şurada, şurada.
Moving here.
Hızlı geçeceğim yanından. Hızlı geçeceğim, bin hemen.
I got shotgun. Disregard that.
Evin arkasına doğru giderken gördüm. İki kişiler, iki kişiler. Ah be. Öbürü de sol odada.
Welcome to the Gulag. If you survive.
Pencereden bakıyor. Direkt uç. Direkt havalan.
I'll pilot.
Ananın, anın.
Enemy U A V overhead.
Kardeş.
Losing ground.
Marking supply run. Mark, marking supply run contract.
Move to the target area. You don't have long.
Hı, son maskesi zaten.
I'll fly it. Relocate.
Alanda geliyor. Yaptın. Yaptın sen oğlum.
Hayır.
Contract's done. Your payout limit has increased.
Hı?
I'll fly it.
Şuraya doğru uçuyorum.
Moving here.
Beni de uçuracaklar şimdi. Arkamda adamlar.
Kaç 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 kaç.
Atma. Orospu çocukları atmayın. Ananı satayım, bu sefer önden vuruyorlar.
Gel, geleyim mi arabayla yardıma?
You're not dead yet.
Yani sıkıştım burada ama geliyorlar. Bana geliyorlar.
Enemy U A V overhead.
Abi neyle gördün beni ya? Bu ne?
Çok güzel.
I'll sit here. I'm driving.
Hı.
Alsaydın iyiydi. Bana da oldu aynısından. Ne oldu lan?
Bir şey olmadı, buradayım. Sadece şeye bakıyorum, ne oynasam diye bakıyorum.
Oha oğlum, bu ortamda bakılır mı ona?
<laughs>
I got the wheel.
O kadar rahat rahat baktım ki abi.
Yani dedim herhalde oyundan düştü. Hareketlere bak.
I'm driving. Good to go.
Lol.
Contact!
Only ten are left.
Ah be.
You were one of ten remaining. They hit us hard that time, but we'll
Yere saklanmış oraya
Eline sağlık.
settle the score.
ya.